Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, Immortals'ın 13. bölümü olabilir galiba. 13 oluyor. 12'de olabilir arkadaşlar. Büyük ihtimal 13. Ama 12'de olabilir yani.
Let's get it going.
Evet. Hemen maçımıza başlıyoruz. Stone Cold Kane'i pataklıyor. Immortals'da oynamıyorum arkadaşlar. Yani Immortals inanılmaz izleniyor cidden. Hani 32, yani 30 kişi izlemiş oluyor Immortals'ı. Ondan dolayı güzel oluyor yani. 151 demiş, öldüm. Güzel. 3 geldi. You can't see me geliyor. Hop. Hop. Çok güzel. Evet, Paige. Bu arada arkadaşlar, ne olur en son attığım videoda Rusev çizimini yapmıştık. Onu da izlerseniz sevinirim. Oo, can arttırıyor. Arkadaşlar, can arttırıyor. Pardon arkadaşlar, sesini kısmayı unutmuşum. Can arttırıyor Stone Cold. Bakın. Evet, son anda blokladık. Ve ikinci özel gücünü kullanacağım Brock Lesnar'ın çünkü vuruşunu arttırsın yani. Allah, öl. Of. Bayağı gidecek ya. Çok gitti. You can't see me geliyor. Hop. 200 demek. Bir dakika. Stephen McMahon geldi. Hop, al bakalım. Çok hızlı basıyorum. 145 demek. Bum. Al bakalım şunu. Şöyle bir uyuşturalım. Uf. Şöyle bir siz getirelim seni. Hop. Bu. Uf, çok vurdu. Koruduk kendimizi, al bakalım bunu. You can see me. 200 deme, çok iyi. Tam üzerinde tutturduk. Bakın, şöyle göz şeyi çıkıyor. Onu hadi hadi oğlum. Oo. Hadi ölür, öldü. Yes. İşte bu arkadaşlar, ölüyor. Arkadaşlar, ne olur Rusev çizimimi izleyin. Yani izlerseniz çok sevinirim.
Bu arada çizim videosu atacağım yine. Hangi karakteri çizeyim arkadaşlar? Şeye yazın. Google'a veya yazmayın. Tabi siz bilirsiniz. WWE Immortals karakterlerini yazın. Çıkar zaten direkt. Oradan bana söyleyin. Yorumlar açık olur inşallah. Oraya yazarsanız sevinirim. Hayır hayır ya, koruyacaktım ben kendimi, neyse. Gel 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 gel. 140 damage be. Üf, iyi. Üçü de gümüş bu arada, çok sıkıntılı. Oo, çok güzel. Undertaker bitti şu an yani. Hop ah be. Birazcık daha geriye atsaydım. Tam biliyordum çünkü özel gücünü kullanacağım. Gel bakalım, seni bir böyle kafanı döndürelim. Of of. Brock Lesnar ikinci gücü, yani ikinci gücü iyi hasar veriyor. Çok hasar veriyor. Al bakalım bunu Undertaker. Bu. Evet. Cena. Cena. Bayağı özel gücü doluyor. Çok özel gücü doluyor ya Undertaker'ın. Oo! Canı doldu. Hiç bilmiyordum. Ya biliyordum ama hatırlamadım. Allah gitti. İyi bari birinci gücümüzü kullanmışız. Of of. Ulan hiç bunu bilmiyordum. Neyse neyse. Can geliyor can. Al bakalım. Evet arkadaşlar, daha birinci yani daha Undertaker'ı bile öldüremedik. Oho, bu çok doluyor bunun hemen ya. Al. Hop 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 hop. You can see me geliyor. Hoppala. Ya nasıl 166 damage oluyor? Bu şeyini doldurursa sıkıntı. Ya, iki vuruş üst üste. Çüş. Güzel, tamam. Tamam, çok iyi. Tamam, vur. Allah, canı doluyor şu an. Tamam, çık. Hadi. Hadi, çok güzel. Çok güzel. Çok iyi. Al bakayım. Al al. Sen bunu hak ettin bir kere. Sen bunu hak ettin. Tamam, şeyimizi alırız ya. Sıkıntı yok.
Yani şeyimiz de zaten. Allah gitti. İkinci özellik gitti. Hop hop boom. Arkadaşlar, Immortals'ın daha çok gelmesini istiyorsanız abone olursanız çok sevinirim. Evet, Brock Lesnar'ın çok az canı var ama vuralım birazcık. Tamam. Allah. Tamam, çık. Hadi onu bloklama. Yes. İşte bu. Hoppala. 200 demek. Şimdi Stone Cold alacağım. Çok iyi. Al bakayım. Boom. Ve kazanıyoruz arkadaşlar. Yani toplam 5 dakika sürdü. Bu arada Stone Cold arkadaşlar 19. seviye. Neredeyse 20. seviyeye getireceğiz. Çok az kaldı onun da.
One for the ages.
Brie Bella'yı bir öldürelim. Gel Brie Bella. Aa, ah. Hayır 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 ya. Hayır. Allah. Oha. Nasıl o kadar vurdu öyle ya? Neyse, biz onu John Cena'nın You can see me. Ay, you can see me ne ya? Of, bu da gidecek. Oha artık. Gel şimdi sen nasıl gel. Al bakayım bir. Ne? What? Tamam, bayağı gitti ama canı. Uyuş. Yani bir başın dönsün senin de. Şöyle bir de anlamasına vurduk mu? Ya bir de. Allah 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 Allah. Oha. Abi yok artık. Yani cidden yok artık. Daniel Bryan öl oğlum. Bir tane daha attım sana bitmiştir işin. Al bakayım şunu bir de. Bir daha tamam. Koru oğlum ya, koru be. Ya korumaya basıyoruz. Al şunu. Tamam, koruduk kendimizi. Allah, bittik. Ya hayır ya. Of of. Evet, gitti. Şu anda maç yapamıyoruz. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.